Merhaba küçük arkadaşlarım ve canım anneler. Hikaye vakti için hazır mıyız? Herkes pijamalarını giydi mi? O halde lafı çok fazla uzatmadan dünkü meraklı arkadaşımızın yeni bir macerası sizinle. Bu sefer diyor ki deniz ne kadar derin? Ne kadar mı derin? Hadi gelin hep birlikte bu yolculuğa çıkalım ve görelim. Pipkin aklına hep çok büyük sorular takılan küçük bir penguendi. Hatırladınız mı Pipkin'i? Dün de çok merak ettiği bir sorunun yanıtını arıyordu. Dinozorlar çok mu büyüktü? Çikolata ağaçta mı yetişir? Karı gökyüzünden düşüren ne? Ancak en çok şu sorunun yanıtını öğrenmek istiyordu. Deniz ne kadar derin? Biz penguenler çok iyi yüzücüyüzdür dedi annesi. Neden gidip kendin bir bakmıyorsun? Pipkin çok derin bir nefes aldı ve denize daldı. Pırıldayan maviliklerde aşağıya doğru azıcık yüzünce gümüş renkli balıkları kovalayan bir foka rastladı. Affedersiniz dedi Pipkin. Deniz ne kadar derin? Benim yiyebileceğimden çok daha fazla balık alabilecek kadar derin dedi fok. Yemeğe kalmak ister misin? Kusura bakma, kalamam dedi Pipkin. Denizin dibini bulmak için gitmem lazım. Koyulaşan maviliklerde azıcık daha derine yüzünce o güne kadar gördüğü en büyük canlıya rastladı. Bu canlı ilginç bir şarkı söylüyordu. Affedersiniz dedi Pipkin. Deniz ne kadar derin? Benim gibi büyük bir mavi balinanın bile dalamayacağı kadar derin dedi balina. Burada kalıp balina arkadaşlarıma şarkı söylemek ister misin? Kusura bakmayın, kalamam dedi Pipkin. Denizin dibini bulmak için gitmem gerek. Pipkin daha da koyulaşan maviliklerde azıcık daha derine yüzünce sarı bir sualtı aracının içindeki bir köpeğe rastladı. Affedersiniz, deniz ne kadar derin? En dibe ulaşmak için bir sualtı aracı gerekecek kadar derin dedi köpek. Ben de oraya gidiyorum. Bana katılmak ister misin? Çok iyi olur dedi Pipkin. Sualtı aracı onları aşağı doğru indirdi. İndirdi. Sonunda denizin zifiri karanlık olduğu ve etrafta hiç kimsenin görünmediği bir yere götürdü. Ardından etrafta bir bir ışıklar parıldamaya başladı. Karanlıkta ışık saçan çeşit çeşit olağan dışı canlı yüzüyordu. Affedersiniz, deniz ne kadar derin?
Dipte koca koca dağlar olabilecek kadar derin dedi ışık saçan canlılardan biri. Bak, gerçekten de tam altlarında çok yüksek bir dağ sırası vardı. Burası en derin yer mi diye sordu. Burası en derin yer mi? Hayır, dedi ışık saçan canlı ve aşağıdaki vadiyi işaret etti. Denizin en derin yeri orada. Sarı sualtı aracı onları aşağıya, vadiye indirdi. Burası çok derin, çok karanlık ve çok ama çok sessizdi. Sualtı aracı küt diye dibe çarpıp durdu. Bu kadar derinde herhangi bir canlının yaşayıp yaşamadığını merak ediyorum dedi. Alçak sesle konuştu Pipkin. Birlikte karanlığa doğru baktılar ancak hiçbir şey görmediler. Kilometrelerce derinlikte suyun dibinde bir süre oturdular. Eve dönelim mi artık diye sordu köpek. Çok iyi olur dedi Pipkin. Sarı sualtı aracı onları denizin üstüne geri götürdü. Pipkin annesine şöyle söyledi. Deniz çok ama çok derin. Bir fokun yiyebileceğinden çok daha fazla balık alabilecek kadar derin. Bir mavi balinanın dalamayacağı kadar derin. Dibinde koca koca dağlar bulunabilecek kadar derin. Ve bugüne kadar çok az kişinin gördüğü ışık saçan canlıları barındırabilecek kadar derin. Demek çok küçük penguenlerin çok büyük maceralar yaşayabileceği kadar derinmiş dedi annesi onu kurularken. Seninle gurur duyuyorum benim küçük Pipkinim. Evet, hikayeyi beğendiniz mi? Şahane bir deniz yolculuğu gerçekleşti. Derinlere daldıkça daldılar ve bir sürü çeşitli deniz canlısıyla karşılaşmış oldu ve şahane bir macera deneyimlemiş oldu. Şimdi bugünlük de bu kadar demeden önce garip ama gerçek bilgilerin yine en penguenlisi sizinle. Penguenler her ne kadar denizde yaşayan canlılar da olsa, vakitlerinin çoğunu denizde de geçiriyor olsalar aslında yavrularını yumurtlamak için hayatlarının bir kısmını da çoğunlukla karada geçiren canlılar olarak biliniyorlarmış. Evet, haftaya aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi geceler.